Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda T Y T ve A Y T'de karşımıza çıkabilecek tarzda üç tane güzel olasılık sorusu çözeceğiz. Ee, çok oyalanmayalım, bakalım sorularımız ne diyor. Bir kuyumcunun kullandığı elektronik tartı üzerine konulan altının ağırlığını yüzde on olasılıkla bir gram az, yüzde yirmi olasılıkla bir gram fazla, yüzde yetmiş olasılıkla doğru tartmaktaymış. Gerçek ağırlıkları kırk ve kırk bir gram olan iki bileklik. Bu tartıda birer kere tartılacakmış. Şöyle diyelim. Buna göre ölçüm sonunda bu iki bilekliğin ağırlıklarının eşit çıkma olasılığı. Burada iki ihtimal var arkadaşlar. Yani birincisini doğru gösterip ikincisini bir gram az gösterecek. Yani ikisini de kırk gram ya da birincisini bir gram fazla, ikincisini doğru göstermesi lazım. Ne dedik? Birinciyi doğru, ikinciyi bir gram eksik. Ee, ikinci durumda da ne dedik? Birinciyi bir gram fazla, ikinciyi doğru göstermesi lazım. E şimdi birinciyi doğru gösterme olasılığı yetmiş bölü yüz. Ben bunu ne olarak yazayım? yedi bölü on. Çarpı ikinciyi bir gram eksik gösterme olasılığı nedir? bir bölü ondur arkadaşlar. Veya artı diyoruz bakın veya dediğimizde. Birinciyi bir gram fazla gösterme olasılığı nedir? iki bölü on olacaktır. E, di, ikinciyi yani diğerini doğru gösterme olasılığı yetmiş bölü yüz yani yedi bölü on olacak. yedi bölü yüz ve on dört bölü yüzün toplamından dolayı yirmi bir bölü yüz gelir arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sorumuza bakalım. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu tarz bir soru pek sormadılar. Gelebilir. Geometri ile birleştirilip sorulabilir. Özellikle A Y T'de gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi e, x bir tam sayı olduğuna göre uzunlukları vermiş zaten, okumuyorum. B A C açısının dar açı olma olasılığı. Yani buraya alfa dersek alfanın doksan dereceden küçük olma olasılığını istiyor bizden. Şimdi şuna bakalım önce. Normalde x hiçbir açı bilgisi yoksa, bakın hiçbir açı bilgisi yoksa x'in değer aralığı nedir? Diğer iki kenarın toplamı yani on yediden küçük, diğer iki kenarın farkı on iki eksi beş yediden büyük olmalı. Ve x tam sayı dediği için burada alabileceği kaç değer var bir bakalım. Üst sınır eksi alt sınır. Bakın ikisinde de eşitlik yoksa eksi bir deriz arkadaşlar. İkisinde de eşitlik olsaydı artı bir. Birinde eşitlik olup diğerinde olmasaydı sadece sınırları birbirinden çıkarırdık. on iki eksi yedi pardon on yedi eksi yedi on. bir çıkardığımızda x'in alabileceği dokuz değer var koşulsuz. E şimdi alfa doksandan küçük demiş. Bakın bu tip sorularda küçüktür büyüktür tipi sorularında e, şunu düşüneceğiz. Alfa doksan derece olsaydı ne olurdu? X'in karesi ve beşin karesinin toplamı on ikinin karesine eşit olurdu. Bakın alfa doksan olsaydı E, on ikinin karesi x kare artı beşin karesine eşit olurdu. E şimdi alfa doksandan küçük dediği için ne yapacağız? X kare artı beşin karesi on ikinin karesinden küçük diyeceğiz. E burada da x kare beşin karesi, yani yirmi beşi diğer tarafa atarsak yüz kırk dört eksi yirmi beşten yüz on dokuzdan küçük olacak. Yani x de burada kök yüz on dokuzdan küçük olacaktır arkadaşlar. Ve burada bakın alt sınır boş kaldı. Hani biz üst sınırı açıya göre belirledik. Alt sınırı ne yapacağız? İlk durumda belirlediğimiz yediye göre alacağız. E burada x'in alabileceği değerler bakın sekiz olur, dokuz olur, on olur. E, on bir olduğunda hani kök yüz yirmi bir oluyor artık, olmayacaktır. X'in dar açı olması için alabileceği üç değer var. Toplam dokuz değer var. üç bölü dokuzdan dolayı ne olacaktır? bir bölü üç olacaktır. Güzel bir soru bakın A Y T'de karşılaşabileceğimizi, özellikle A Y T'de karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Evet, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi bir kenarın uzunluğu altı birim olan eşkenar üçgen şeklindeki bir levha üzerinde rastgele bir nokta işaretleniyor. Buna göre işaretlenen noktanın levhanın köşelerinden en az iki birim uzaklıkta olma olasılığı. Bakın köşeye en çok iki birim deseydi şurada oluşacak altmış derecelik daire diliminin içinde bir nokta olurdu. Ama en az dediğinde ne olacaktır? Bu dilimin dışında kalacaktır. Bu tüm köşeler için geçerli bakın. Şöyle yarıçapı iki birim olan altmış derecelik bir dilim. iki birim olan altmış derecelik burada. Aynı şekilde iki birimlik bir dilimimiz burada. Bunların neresinde olması lazım? En az dediği için iki birimden uzak olması lazım. Yani bu dairelerin dışında olması lazım arkadaşlar. E şimdi bizden istediği bölgenin alanı bölü tüm alan diyeceğiz. Şimdi bizden istenen bölgenin alanını bulurken ne yapacağız? Eşkenar üçgenin alanından, yani a kare kök üç bölü dörtten, şunu düzeltelim. Eksi, bakın üç tane altmış derecelik daire demek, e, daire dilimi demek bir yarım daire demektir. Yarım dairede de ne yapacağız? Pi r kare bölü iki dememiz yeterli. Şimdi bölü tüm alan dememiz lazım arkadaşlar. O da a kare kök üç bölü dört olacaktır. E, altının karesi otuz altı. otuz altı kök üç bölü dörtten ne geliyor? dokuz kök üç gelecek. Eksi dört pi bölü ikiden iki pi geliyor. Bölü aşağısı da ne olacaktır? dokuz kök üç olacaktır. Şimdi ayırabiliriz biz bunu. Hani ortak paydada verilmiş. dokuz kök üç bölü dokuz kök üçten bir gelir. Eksi iki pi bölü dokuz kök üç yapar arkadaşlar. Bakıyoruz şıklarda bu şekliyle yok. E ben burayı eşleniğiyle, yani kök üç ile çarparsam burası ne olur?
iki kök üç pi iki kök üç pi bölü dokuz kök üç ile kök üçün çarpımından ne gelecektir? yirmi yedi. Yani bir eksi iki kök üç pi bölü yirmi yedidir cevabımız. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Videoların devamından haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.